Mit bul. Yes. Gel buraya. Bul. Yes. Aferin oğluma. Bul. Yes. Aferin oğluma. Oğlum öbürlerini hiç yoklamadan nasıl buldun sen ya? İnsan öbürlerini bir yoklar ya. Mit bul. Yes. Aferin oğluma. Evet. Bakalım bulmuş mu doğrusunu? Evet, bulmuş. İçinde kahve olan peçete buldu. Şimdi yerini değiştiriyorum. Bunu en başa alıyorum. Evet. En başta kahveli kutu var. Toplam 5 kutumuz var. Mit gel buraya. Bul. Yes! Aferin oğluma. Evet, buldu. Şimdi içinde kahve olan kutu benim önümdeki kutu, birinci kutu. En sona aldım. Bakalım ne yapacak. Mit bul. Adam öğrendi arkadaş, profesyonel oldu. Diğerlerini hiç yoklamıyor bile. Yes! Aferin oğluma. Şimdi üçüncü kutu, kahveli kutu. Mit bul. Transit geçti. Yokladı. Mit bul. Yokluyor. Yes! Aferin oğluma. İşte bu. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi önündeki birinci kutuda kahve var. Yani kahveli peçete var. Mit bul. Bul. Yes! Aferin oğlum benim ya. Süpersin sen, süpersin. Aferin. Hepsini yokladı, buldu.